Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuna Kaya. Geçen hafta yapılan Merkez Bankası toplantısı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Cuma müjdesinin sonuçlarının dolar T L'ye etkilerini, dolar artmaya devam edecek mi? Dolar yıl sonuna kadar ne kadar olur? Dolar alıp satarken vergi ve banka komisyonundan nasıl kurtuluruz? Ve dolar T L'nin teknik analizini yapacağım. Değerli arkadaşlar, öncelikle geçen hafta yaşananlar Türkiye için ve dolar T L için çok kritikti. Birincisi Merkez Bankası toplantısı oldu ve faiz sekiz yirmi beşte sabit kaldı. Merkez Bankası faiz kararı dolar için dönüm noktası idi. yüzde iki ve üstü faiz artırımı doların ateşini söndürürdü ama yapılmadı. İkincisi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Cuma müjdesi. Bu müjde geçen hafta çarşamba günü ilan edilmişti. Büyük bir beklenti oluştu. Dolar yüzde iki düştü. Borsa yüzde dört yükseldi. Sonrasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları geldi. Açıklama beklenen etkiyi yaratmadı. Dolar yedi yirmiden tekrar yedi otuz beşli seviyelere yükseldi. Borsada ise yüzde bir kazançtan gün içerisinde yüzde iki kayıp yaşanmış oldu. Karadeniz'de bulunan gazın bir miktarı şimdilik az, üç yüz elli milyar metreküp civarında. İkincisi çok derinde, çıkarım maliyeti yüksek. Üçüncüsü kıyıdan yüz elli kilometre uzaklıkta bulunuyor. Dördüncüsü söylendiği gibi iki bin yirmi üçte kullanılabileceği durumu zor gözüküyor. Çünkü bunu en iyi yapan şirketler ortalama altı yılda başarabiliyor. Bu Türkiye için çok güzel bir haber. Umarız daha yeni rezervler keşfedilir. Ancak Türkiye'de ekonomi kan kaybediyor. Derman hemen gerekiyor. Bu yönüyle yapılan açıklama beklentileri karşılamadı. Borsa yönünde düşüş, dolar yönünde yukarı yönlü hareketler gördük. İkinci konumuz dolar artmaya devam edecek mi? Enflasyon yüzde on ikilerde, politika faizi yüzde sekizlerde, reel faiz eksi dörtlerde. T L'nin en büyük kalkanı etkisiz. Türkiye'de bütçe açığı son on iki ayda iki yüz milyar T L'ye yaklaştı. iki bin yirmi yılı başından günümüze kadar yüz kırk milyar T L açık oluştu. Turizmden gelen ortalama otuz beş milyar doların ancak bu yıl yüzde yirmisi gelecek. Yerleşikler ve şirketler döviz almaya devam ediyor. Döviz tevdiat hesapları iki yüz milyar doları aştı. Merkez Bankası rezervleri nette eksi otuz milyar dolar olduğu iddia ediliyor. Yılbaşından beri Türkiye'den on iki milyar doların üzerinde para çıkışı oldu. Yine Dünya Bankası, Merkez Bankası rezervlerinin alarm verdiğini ve ödemeler dengesinde döviz riski olduğunu iddia etti.
Cuma günü Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch, Türkiye'nin kredi notunu B B eksi olarak teyit etti. Türkiye'nin görünümünü de durağından negatife çevirdi. Fitch ayrıca döviz rezervlerinin azaldığını, para politikasının zayıfladığını, kredi teşviki ile büyük bir cari açık oluştuğunu, cari açığın dış finansman risklerini daha da arttırdığını, Merkez Bankası'nın bağımsızlığının sınırlı olduğunu, para politikalarının yeterince sıkılaştırılmadığını, yaşanan bu durumların da piyasada istikrarsızlığı artırdığını açıkladı. Bu grafiğimizde günlük bazda Türk lirasını diğer gelişmekte olan ülke para birimleriyle kıyasladığımızda Türk lirasının negatif yönde ayrıştığını gözlemliyoruz. Yine bizi aşağıda Brezilya reali takip ediyor. Afrika randı, Meksika pezosu ve Çin yuanının dolar karşısında değer kazandığını gözlemliyoruz. Burada özellikle Brezilya reali ile Türk lirasının negatif yönde ayrıştığını gözlemliyoruz. A B D dolar endeksi yüz ikili seviyelerden yüzde on değer kaybederek doksan ikili seviyelere kadar geriledi. Bakın şöyle. DolarTL ise yüzde yirmi bir oranında artış gösteriyor. Türk lirası için gerçekten kötü bir durum. Çarşamba günü Cumhurbaşkanı ERDOĞAN Cuma günü bir müjde açıklayacağını söyledi ve bu sıralarda dolar kuru yedi otuz sekiz seviyesinde bulunuyordu ve dolar kuru yedi yirmi seviyesine kadar düştü. Sonrasında tekrar hızlı bir şekilde toparlandı ve yedi otuzlu seviyelere geldi. Perşembe günü Merkez Bankası'nın faiz kararı açıklandı ve burada faiz yönünde herhangi bir değişiklik yapılmadı. Bu süreçte dolar kuru tekrar yedi otuz beşli seviyelere çıktı. Gelelim Cuma gününe. Cuma günü ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın müjdesi söz konusuydu. Bu müjde öncesinde dolar kuru tekrar yedi on sekizli seviyelere kadar geriledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın müjdenin içeriğini açıklamasından sonra tekrardan döviz kuru yedi otuz beş seviyesine yükseldi. Yani geçen hafta DolarTL için yaşanan bu iki tane kritik olgu DolarTL'nin ateşini söndürmedi. Hatta DolarTL üzerinde daha da fazla risk oluşturmuş durumda önümüzdeki süreç açısından. Aylık grafik üzerinde bakıyoruz. Dolar artmaya devam eder mi? Artarsa hangi seviyeleri izleyecek? Bu grafiği daha önce de paylaşmıştım. Şurada görmüş olduğunuz lila renkli trend çizgimiz var. altı yetmiş üç seviyesi ile yedi yirmi altı seviyelerini birleştirdiğimiz bu çizginin üzerinde kalmamız ki bu çizgi yedi otuz dört seviyesinden geçiyordu. yedi otuz dört seviyesinin üzerinde kaldıkça bu ayki hedefimiz yedi yetmiş altı seviyesi. Eylül ayı hedefi yedi doksan, Ekim ayında ise hedef sekiz seviyesi. Yıl sonuna kadar dolar kuru sekiz T L'nin üzerine çıkma potansiyelini barındırıyor.
Benim tahminim yıl içerisinde sekizli seviyeleri görebileceğiz. Bu trend çizgimiz de gerçekten çok iyi çalışmış. Bakın şu bölgede, şurada, şurada sürekli teyit görmüş bir trend çizgisi. Bu trend çizgisinin önümüzdeki aylarda yoklanacağını düşünüyorum. Ekim ayında yoklanırsa sekiz T L seviyesine ulaşabiliriz dolar kurunda. Haftalık grafiğimizde bakıyoruz. Haftalık grafiğimizde S M I osilatöründe yukarı yönlü hareketin devam etmekte olduğunu gözlemliyoruz. Haftalık grafiğimizde önemli destek seviyesi yedi sıfır altı seviyesi, direnç olarak yedi kırk seviyesi var. Bu yedi kırk seviyesi yukarı doğru aşıldıktan sonra hedef yedi seksen iki seviyesi olacaktır. Bir günlük grafik üzerinde yapmış olduğum Fibonacci çalışması üzerinde bakalım. Burada da şuradaki Fibonacci seviyemiz çok güzel bir destek olarak çalıştı. İki kez burası teyit edildi. yedi on dokuzlu seviyeler çok artık güçlü bir destek haline geldi. Bu yedi on dokuz seviyesini ikili dip olarak kabul edersek artık bundan sonra yukarı yönlü güçlü bir çıkış bekleyebiliriz. Özellikle cuma günü oluşan şu çekiç mumumuz yukarı yönlü hareket açısından oldukça kritik bir durum oluşturdu. yedi kırk seviyesi aşıldıktan sonra bu Fibonacci seviyemiz olan yedi elli altı seviyesi var önümüzde direnç olarak. Şu trend çizgisinin üzerine tekrar atarsa Ekim ayı içerisinde sekizli seviyelere bir geçiş oluşabilir. Bir günlük grafikte Heikin Ashi üzerinde bakıyoruz. altı seviyesinden yedi yirmi yedi seviyesine şöyle bir yükseliş yaşamıştık. Bu yükseliş esnasında birkaç tane kırmızı mum oluşuyordu. Sonra yeşil mumlar serisi şöyle görmüş olduğunuz gibi basamaklı bir çıkış oluşmuştu. Şimdi gelelim günümüze. Burada da altı doksanlı seviyelerden sonra bir yeni yükselen trend çizgimizin oluştuğunu gözlemliyoruz. Artık bu yedi on sekiz yedi on dokuzlu seviyelerin dip olarak kabul edildiğini düşünüyorum. Sonrasında artık yeşil mum serileri oluşacaktır. Yeşil mum serileri de yine şöyle basamaklı bir şekilde ilerleyip tekrar bu trend çizgimize gelecek ve şöyle basamaklı bir şekilde sekiz seviyesine doğru bir atak gözlemleyebiliriz. Bu durumda Ekim ayı içerisinde, yani şuradaki trend çizgisini takip edersek Ekim ayı içerisinde sekiz T L seviyesi dolar kurunda görülebilir. Bir günlük grafik üzerinde Bollinger Band üzerinde bakıyoruz. Bollinger Band'da önemli bir daralma oluşmuştu ve bu daralma sonucunda hızlı bir şekilde yükseliş gördük. Yani dolar kurunda adeta bir patlama oluştu. yedi seksen altı seviyesinden hızlı bir şekilde yedi kırklı seviyelere geldik. Burada an itibariyle baktığımızda Bollinger Band'ın üst seviyesi yedi yetmiş bir seviyesine denk geliyor. Bu ay içerisinde bu seviyeler yoklanabilir değerli arkadaşlar.
Özellikle Merkez Bankası'nın geçen hafta Perşembe günü herhangi bir faiz artırımı yapmaması dolar kuru üzerinde önemli bir baskı oluşturuyor. dört saatlik grafikte de şu bölgede Bollinger Band daralmıştı ve tekrar Bollinger Band'ın açıldığını gözlemliyoruz. Ve burada Bollinger Band'ın orta çizgisinin üzerinde bulunuyor ve indikatörlerimizden Fisher indikatörü, S M I osilatörü ve stokastik R S I A sinyali oluşturmuş durumda. Dolar kurunda artık şu bölgede yukarı yönlü hareket başladı. yedi on sekiz, yedi on dokuzlu seviyeleri dip olarak kabul edebiliriz. Diğer konumuz ise dolar alıp satarken yüzde bir vergi ve banka makas aralığından nasıl kurtulabiliriz? Değerli arkadaşlar, kripto para borsalarında satılan Tether var. Tether, dolar T L'nin karşılığı olan bir kripto paradır. Dolar T L ile aynı kulvarda hareket ediyor. Şöyle ki bakın burada dolar T L yedi otuz üç seviyesinde kapanış yapmış. Yine Tether ise yedi kırk iki seviyesinde kapanış yapmış. Tether ile dolar T L'nin hareketi birbirine paralellik gösteriyor. Şöyle grafiğimizde görmüş olduğunuz gibi aynı düzlemde hareket ediyor. Bunlarda bir fiyat farkı bulunuyor. Bu fiyat farkı sizi aldatmasın. Şöyle ki burada dolar T L yedi otuz üç seviyesinde bulunuyor. Tether ise yedi kırk iki seviyesinde bulunuyor. Yani arada sekiz ila on kuruşluk bir fark bulunuyor. Hem alımda hem de satımda devam ediyor. Örneğin yedi kırk ikiden Tether aldınız. Tekrar satmak isterseniz yine yedi kırk üçten satabilirsiniz. Bu yönüyle bu farkın size herhangi bir zararı olmayacaktır. Bankalardan dolar T L alırken yüzde bir vergi veriyoruz. Yani dolar yedi otuz dört artı yüzde bir vergi yedi nokta üç kuruş, o da eşittir yedi kırk bir. Bir de yaklaşık dört kuruş banka makası söz konusu ve dolar bize yedi kırk beşe mal oluyor. Oysa Tether yedi kırk bir ise piyasada hemen yedi kırk ikiden alabiliyoruz. Satarken de yine bir kuruş fark ile satabiliyoruz. Yani burada hemen alıp satmak istersek bir kuruş fark ödüyoruz. Yine yapmış olduğumuz işlemlerde ortalama binde iki komisyon ödüyoruz. Bu kadar maliyeti oluyor. Eğer sık sık al-sat yapıyorsanız ve dolar kurundaki bu volatiliteden faydalanmak istiyorsanız kripto para borsalarından Tether düşünebilirsiniz. Değerli arkadaşlar, portföyünüzü çeşitlendirmek, geleceğinize yatırım yapmak, teknolojinin getirisinden faydalanmak için kripto para borsasında yatırım yaparak Bitcoin, Ethereum alabilirsiniz. Ayrıca yüzde bir vergi ve banka makası olmadan A B D dolarına bağlı sabit coin olan kripto para Tether'ı da alabilirsiniz. Burada uygun komisyon oranları mevcut. Ben kendim bitlo nokta com'u kullanıyorum. Aşağıda referans linkim var. Oradan kayıt olup hemen işlem yapabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.